Bugünkü podcast'imizin konusu topluma hiçbir faydası bulunmayan, taşkınlık çıkarmak dışında hiçbir şey yapamayan kekolar. Ortada hiçbir neden yokken gelip size sataşabilirler. Örneğine bakalım.
Selamünaleyküm. Kanka müsaade edin. Size burada müsaade edin. Kolyeyle bir fotoğraf çekeyim mi iki dakika? Kur'an çarpsın gasp edecek. Nasıl? Gel seni gasp edecek. Vallahi gasp edecek. Bıçağı ver bana. Ver buraya çıkar o kolyeyi. Hop yere. Ne bakıyorsun lan? Ama hançeri versene. Kolye. Ver ver hançeri. Oo rich bir de. Ver bakayım. Baylar nereye? Baylar. Vallahi anca.
Videoda izlediğiniz gibi ortada hiçbir sebep yok. Burada konu kolye ve sigaradan ziyade gövde gösterisi yapmak. Eğer adam direnseydi ciddi anlamda bir kolye ve bir paket sigara için kan akacaktı. Sırf keko dediğimiz adam kendini gösterecek diye gerçekten başka bir sebebi yok. Yine benzer bir video izleyelim. Bu kavganın çıkma sebebi metroda küfür eden çocukları uyarması. Sırf bu yüzden bu kadar kişi kavga ediyor. Tabii ki keko dediğimiz çocuklar grup halinde. Çünkü tek başına hiçbir şey yapamazlar ve bunun farkındalar. Son videomuzu da izleyip konuyu toparlayalım.
Burada böyle şeyler oynamayın.
Niye?
Sahipleri var buranın. Mesela onlar da böyle oynatıyorlar ya.
Biz para kazanma amaçlı yapmıyoruz. Bedava. Oynaması ücretsiz yani.
Tam oynaması ücretsiz biliyorum da. Şimdi gelirler sana kızarlar, laf yaparlar.
Tabii gelirseler anlatırım durumu ben.
Şimdi bak burada oynama. Burada oynarsan görürlerse kızarlar, kavga çıkar, bir şey yaparlar. Sen burada bence oynama.
Abi de satış yapıyor, hiçbir şey demedi mesela.
Kanka tezgah benim. Tezgah bana ait. Bir yer bana ait.
Tezgah değil, bank burası.
Biliyorum bak sana, bak herkesin yeri olabilir.
Ha.
Ama sen burayı koymuşsun ya bunu. Zabıta gelir, onlar laf yaparlar, bir şey yaparlar.
Tamam.
Çok duyarlı vatandaşlarımızın olduğu doğrudur. Banka sahiplenişlerinden anlayabilirsiniz. Şaka bir tarafa, satranç oynayan çocukları kaldırmaları başka ayıp. Bu tezgah bizim demeleri başka ayıp. Bu insanlar sözde mahalleyi kollayan, mahallenin abileri izleyen tipler ama mahalleye huzursuzluk vermek dışında hiçbir şey yapamazlar. Arkadaşlar bu örneklerin sonu yok. Yani bu insanlardan çok var. Kendilerine keko diyen, saç tıraşta hain olan ve sürü halinde gezen tipler. Bu insanların bu kadar rahat olma sebebi ben istediğimi yapar, altı ay bir sene yatar çıkarım kafasında olmaları. Çoğunlukla on sekiz yaşından küçük oldukları için ceza bile almazlar. Ve böyle kişilerden hoşlanan çok kız var. Beni ilgilendirmez belki ama böyle biriyle sağlıklı iletişim bırak konuşamazsın bile. Çünkü böyle insanlar erkeklerin kadından üstün olduğunu savunurlar. Sonrasında haberlerde görüyoruz. Eski sevgilisiyle son kez konuşmaya gittiği yerde katledildi. Bana abartıyorsun diyebilirsiniz ama bunun o kadar örneği var ki. Ama maalesef böyle olaylar bir yakınımızın başına gelmedikçe anlamıyoruz.